Mehtap, yaklaşık 70 dakika önce Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve beraberindeki heyet Dışişleri Bakanlığı'na geldi. Kapıda girişte soru almadı Mevlüt Çavuşoğlu. 1.30'da, yani tam bir saat önce başlaması bekleniyordu. Ancak biraz gecikmeli olarak başladı ve yaklaşık bir 10-15 dakika önce de iki bakan masada heyetlerle birlikte, Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal dahil olmak üzere Amerika ve Türkiye heyetleriyle birlikte kameralar karşısına geçti ve kısa birer açıklama yaptılar aslında. Son dakika olarak bunu söyleyebiliriz. Öncelikle şunu söyleyeyim, iki bakan da Ukrayna'da helikopter kazasında hayatını kaybeden İçişleri Bakanı ve diğer Ukraynalı yetkililer nedeniyle Ukrayna'ya taziye mesajlarını iletti. Ardından Antony Blinken, Amerika Dışişleri Bakanı söz aldı ve şunları söyledi. İşbirliğini derinleştirmenin yanı sıra yakın müttefikler ve ortaklarla zorlu sorunlar üzerine çalışmayı umuyoruz. Bu farklılıklarımız olmadığı anlamına gelmiyor ancak sahip olduğumuz şey de tam bu ruhta bir müttefik ve ortak olmamızdır dedi. Spesifik, kesin konulara değinmeden bir açıklama yaptı Blinken. Ardından da Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu sözü aldı. Antony Blinken'a Tony diye hitap ediyor Bakan Çavuşoğlu. Tony'ye sıcak karşılama misafirperverliği için teşekkür ediyorum. Türkiye ve bizim stratejik komitemiz ikinci bakanlar toplantısını gerçekleştiriyoruz dedi. Ve bu toplantıyı hazırlanmak üzere dünkü heyet toplantılarında teşekkür etti. Daha net konuştu Çavuşoğlu, şu konular var dedi. Başta F-16 taleplerimiz olmak üzere ikili savunma işbirliğine ilişkin önemli konuları ele alacağız. Daha önce de söylediğimiz gibi bu sadece Amerika için değil, NATO için de önemli. Dolayısıyla ortak stratejik çıkarlarımız doğrultusunda onay bekliyoruz dedi. Amerika'dan Türkiye F-16 savaş uçaklarının satışı ve modernizasyon kitinin satışıyla ilgili Çavuşoğlu terörle mücadele değindi elbette. Bu beklentimizi yenileyeceğiz dedi ve terörle mücadele işbirliğini nasıl güçlendirebileceğini görüşeceğiz. Buna da IŞİD ve PKK da dahil diye konuştu. Ukrayna'daki görüşmeler Suriye, Doğu Akdeniz, Orta Doğu ve Kafkaslar olmak üzere bunlar bugünün gündemi olacak. Müttefikler olarak bu tarzı, stratejik komite tarzını devam ettireceğiz ve bunu kurumsallaştırmaya çalışacağız. Şimdiye kadar çok faydalı oldu. Bugünkü verimli görüşmelerimizi dört gözle bekliyorum dedi Bakan Çavuşoğlu. Şu dakikalarda görüşmeler sürüyor. Basına en başta giriş izni verildi, görüntü verildi. Ardından da kapalı şekilde toplantılara geçildi Mehtap. Dünkü görüşmeyle ilgili de yine bu F-16 konularının ve NATO'ya İsveç ve Finlandiya üyeliğinin başa çıkan konular olduğunu da söyleyelim.